Sualtı mağaralarını keşfetmeye çıkan Aydın'ın dalış sırasında oksijen tüpündeki bir hata yüzünden tüpündeki oksijen tahmin ettiğinden daha kısa sürede azalmıştır. Aydın'ın geldiği yolu geri dönecek zamanı yoktur ve bu yüzden Aydın içerisinde bulunduğu mağaranın diğer üç çıkışından birini tercih edip su yüzeyine çıkacaktır. Tabii ki de bu çıkışlar birbirinden farklı tehlikeler içermektedir. İlk çıkışta oldukça tehlikeli timsahlar, ikinci çıkışta oldukça tehlikeli deniz anaları ve üçüncü çıkışta bir su altı volkanı bulunmaktadır. Peki dalgıç Aydın bu çıkışlardan hangisini kullanacaktır? Dalgıç Aydın ilk çıkışı kullanacaktır. Çünkü timsahlar kanlarına depoladıkları oksijen sayesinde sadece iki saat su altında kalacaktır. Ve bu timsahlar çoktan ölmüş olacaklardır. Polis karakoluna bir kadına araba çarptığı, aracın olay yerinden kaçtığı ve kadının şans eseri yaşadığı ihbarı gelmiştir. Olay hakkında bilgi toplayan polisler şüpheli olan üç araç ve sahibine ulaşmışlardır. Ulaşılan araç sahiplerinin hepsinin araba markaları aynıdır ve araç sahipleri bugün hiçbir şekilde evden dışarıya çıkmadıklarını söylemiştir. Bu kişilerden birisinin kadına çarpan araba olduğu bilindiğine göre bu kişilerden hangisi kadına çarpıp kaçan araçtır? Kadına çarpıp kaçan araç işte bu araçtır. Çünkü olay yerindeki tekerlek izleriyle bu arabanın tekerlek izleri aynıdır. Başarılı dedektif azılı bir suçlunun peşindedir ve suçluya ait kasaya ulaşmıştır. Dedektif bu kasaya ulaşırken bu kasanın içerisinde suçlunun suç belgeleri olduğu bilgisine ulaşmıştır. Tabii ki de azılı suçlu bu kasayı kilitli şekilde tutmaktadır ve dedektif suçluyu parmaklıklar ardına hapsetmek için bu kasayı açması gerekiyor. Dedektif yine aynı bilgi kaynaklarına göre kasa şifresi içerdiğini düşündüğü bu şekillere ulaşmıştır. Peki bu şekillere göre kasa şifresi nedir? Bu şekillere göre kasa şifresi yedi beş bir'dir. Bu şifreye de verilen şekillerin tuş takımındaki birleşim yerine göre ulaştık. İki pandanın verildiği bu görselle videomuza devam ediyoruz. Peki siz bu görseldeki tek farkı bulabilir misiniz?
Bu görseldeki tek fark sevimli pandanın ayağındaki bu farktır. Renkli balıkların verildiği bu görselde diğerlerinden farklı bir balık bulunmaktadır. Farklı olan balığı bulabilir misiniz? Farklı olan balık sarı ve kırmızı renkleri yer değiştirmiş olan bu balıktır. Bu sorumuzdaysa açık hale verilmiş bir küp bulunuyor. Bu kübün kapalı halini on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Kübün kapalı hali sağdan ikinci bu küptür. Bir parçası eksik bu görselle videomuza devam ediyoruz. Sadece keskin görme yetisine sahip kişilerin kolaylıkla bulabileceği bu parçayı bulabilir misiniz? Görseldeki eksik alan B parçasıyla tamamlanır. Peki salyangozların verildiği bu görseldeki diğerlerinden farklı olan salyangoz nerededir? Sizden bulmanızı istediğimiz salyangoz resmin üst tarafında işte buradadır. Peki siz bu salyangozu bulabildiniz mi? Bu görselde ise yaramaz bir köpek gizleniyor. on saniye içerisinde yaramaz bu köpeği bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Yaramaz köpek çalıların arkasındaki bu köpektir. Bir fark sorusu daha. Sadece ayrıntılara odaklananların görebileceği bu farkı on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Süreniz başladı. Bu görseldeki tek fark balığın bu çizgisidir. Sevimli ahtapotların bulunduğu bu görselde ise birbirinin aynısı olan iki ahtapot bulunmaktadır. Bu ahtapotları on saniye içerisinde bulabilir misiniz?
Birbirinin aynısı olan ahtapotlar mavi bu ahtapotlardır. Bir su aygırı ve dört gölgesinin verildiği bu görseldeki su aygırının gölgesini bulabilir misiniz? on saniyelik süreniz başladı. Bu su aygırının gölgesi sağ üstteki bu gölgedir. Kolay ama kafa karıştırıcı bir soruyla videomuza devam ediyoruz. Peki bu işlemin sonucu nedir? Bu işlemin sonucu yirmi dörttür. Peki kimler bu sonuca ulaşabildi? Sırada oldukça keyifli bir soru var. Peki bu emojilerin anlatmak istediği filmi on saniye içerisinde bulabilir misiniz? Bu emojilerin anlatmak istediği film İncir Reçeli'dir. Şimdi ise sizlere bu görseli veriyoruz ve sizlerden bu görselde kaç tane hayvan olduğunu bulmanızı istiyoruz. Dilerseniz videoyu kısa süreliğine durdurabilirsiniz. Bu görselde toplam yedi tane hayvan bulunmaktadır. Geldik son sorumuza. Size verdiğimiz bu görseldeki bir kişinin hayatı tehlikededir. Bu kişilere daha dikkatli bakarak hangi kişinin hayatının tehlikede olduğunu bulabilir misiniz? Bunun için size verdiğimiz süre başladı. Hayatı tehlikede olan kişi ortadaki bu kişi. Çünkü elindeki güllerin içerisinden zehirli bir yılan çıkmaktadır.